Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Eğer sizler burs ve öğrenim kredisine başvuru yapmadıysanız başvurularımız uzatılmıştır arkadaşlar. on Kasım'a kadar sizler başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şu an aktif olarak sayfaya ulaşabiliyorum arkadaşlar. Fakat sizlerin de gördüğü gibi sistemde yaşanan bir teknik aksaklık nedeniyle işlemlerimiz tamamlanmadı. Güncelleyerek, farklı tarayıcıları deneyerek sizler de başvurularınızı yapabilirsiniz. Umuyorum ki hiçbir arkadaşım geç kalmamıştır. Geç kaldıysanız bile on Kasım'a kadar şu anda başvurularınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden ricam çevrenizde ve sosyal medya hesaplarınızdan bu bilgiyi paylaşarak başvuru yapmayan arkadaşlarımızın başvuru yapmasına vesile olmanızdır. Süreç içerisinde yakından takipteyiz. Sonuçlar açıklandığı an, daha sonra taahhütname onayı yapılacağı vakitlerde her alanda sizlere bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.